Haydi. Tamam, Sülo.
Bayramınız kutlu olsun. Hayırlı bayramlar nesip etsin.
Herkesin çocuklara, benim çocuklara bayramı kutluyorum. Herkesin geldiler, benim kimse gelmedi. Ben de üzülüyorum, hasta oluyorum. Allah seni. <laughs> Tamam.
Bayramınız mübarek olsun.
Eş, dost, akraba, arkadaşımız, burada bulunan, gurbette bulunan değerli hemşerilerimizin hepsinin bu mübarek Kurban Bayramlarını tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat, afiyete vesile olmasını diliyorum. Hepsine saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Ha. Dara თქვ ახლა?
Bayram kutla.
Haydi, hepsine bayramımızı kutlu olsun. Allah can sağlık, sıhhat versin. Tamam.
Bayramınız mübarek olsun. Allah hayırlı günleri nesip etsin. Çem Munibe Surbeyor selam utli. Gözlerinden öperim. İlk damça çayırı asmıyor bir akam kavsta. Xisim akrabaya, yeganlarıma selam ederim. Gözlerinden öperim. Bayramınızı kutlarım. Allah'tan iyi günler dilerim.
Bayramını kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Evet, zenginin fakiri koruduğu, huzur, barış, insanların ötekileştirilmediği bir bayram olması dileğiyle herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Kutlu olsun Zakiyetlerin.
Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Nice yıllar bayramlara erdirsin Allah inşallah. Güle güle vakiti yaşasınlar. Güle güle ziyaretleri etsinler. Yaşlıları bilhassa.
Muhammed Emir Özcan. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Selamlar, sevgiler.
Hepinizin bayramınızı kutlarım. Benim çoluk çocuğum gelmediler ama bilahare gelirler. Sağlık olsun. İyi günler dilerim.
Zakiyetten hepinize Kurban Bayramınızı kutlar. En içten dileklerimle nice bayramlara erişmenizi diliyorum. Hoşça kalın.
Kurban Bayramı mübarek olsun. Hepsine hayırlı bayramlar versin.
Kurban Bayramınız mutlu olsun. Herkese selam söylüyorum. Çocuklarıma, oğullarıma, gelinlerime, torunlarıma, kızıma, damadıma, herkese selam söylüyorum. Herkesin bayramını kutlarım. Allah hayırlı bayramları nasip etsin, nice bayramlar.
İyi yenge. Böyle tatilin keyfi var.
Yaşar abi, bayram mesajı alabilir miyiz?
Vallahi ben bilmem şey, ben ne bileyim ne alacaksın ya.
Bay bay.
Ha, gazeteci buluyor işte ya. Hepsine iyi bayramlar, kim tanıyorsa.
Tüm akrabalarımın, Zakiyetlilerin mübarek Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Olsun. Herkese sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah hepimize hayırlı olur.
Herkesin, konu komşunun bayramını kutluyorum.
Cümleten hayırlı bayramlar diliyorum. Aramızda olmayanlara rahmetle anıyorum. Kalanlara selamet diliyorum. Aramızda olmayanları en kısa zamanda bekliyoruz. Yolda gelirken yavaş gelsinler. Burada olanlara da çevreye saygı duymalarını istiyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Kurban Bayramınız bütün Türkiye'ye mübarek olsun.
Mübarek bayramınız kutlu olsun. Kurban Bayramınız herkese güzellikle günlerini geçirmesini nasip olsun. İyi günler, selamlar.
Vaket'teki Kurban Bayramı tarihi bir rekora imza atacak diye düşünüyorum. Çünkü 2 senedir pandemiden dolayı gelemeyenler bu sene akın ettiler. Uzun zamandır birbirlerimizi görmediğimiz insanlarla bir araya gelmiş olacağız. İnşallah mutlu bir bayram geçiririz hep birlikte. Herkesin bayramını kutlarım. İyi bayramlar diliyorum. Senelerce tekrar görüşmek üzere.
Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Nice sağlıklı bayramlarla hep birlikte inşallah erişiriz. Bu pandemi dönemini geçiririz. İyi bayramlar herkese.
Gününüz mübarek olsun. Kurban Bayramınız ama.
Tamam.
Etki de.
Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun. Allah çok bayramları nasip etsin.
Müslümanların bayramını kutluyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Allah nice bayramlar nasip etsin hepimize. Sağlık ve sıhhat içerisinde.
Bütün Artvin'in bayramı kutlu olsun.
Öyle diyelim.
Tüm Müslüman alemin bayramınızı kutluyorum. Hepinizi canı gönülden kutlarım.
Akşama toplanalım ya.
Ben Zakiyetli olarak tüm Zakiyetlilerin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum, bu kadar.
Ne oldu?
Sevenleri, kimse seviyorum, onların bayramları kutlu olsun, mutlu olsun.
Selamlar, herkese iyi bayramlar.
Zakiyetlerin bütün bayramlarını kutluyorum. Herkese iyi bayramlar.
Zakiyetlerin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Sağlıklı nice kurban bayramlarına erişmeleri nasip ederim. Nasip olsun <laughs> dilerim. Ondan sonra sağlıklı günler.